Merhaba arkadaşlar, Posbil Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda barkodsuz ürünlere barkod üretmeyi öğreneceğiz. Şimdi mesela bir firmadan yüklü bir e, mesela oyuncak aldınız. E, ürünler geldi ama mesela uzaktan kumandalı e, bir oyuncağın üzerinde barkod yok. Şimdi buna bu ürün gerisi de gelmeyecek. E, buna şimdi bir kısa kod ayarlasanız şimdi gerisi de gelmeyecek. O yüzden hani kısa kod olarak kasiyeri de yormamak lazım. O yüzden biz bu uzaktan kumandalı e, arabaya barkod üreteceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Stok tanıtım kartına giriyoruz. sıfır on bir üç yüz. Şimdi arkadaşlar burada kendinize göre böyle barkodsuz ürünler olduğunda bir kod belirleyin. Ama bu e, sürekli barkodlu ürünlerdeki kodlar olmasın. Mesela bir sekiz yüz altmış dokuz olmasın. Ne bileyim e, beş yüz kırk dokuz olmasın. E, ne bileyim işte e, iki yüz yetmiş sekiz olmasın. Yani e, tamamen bunların dışında bir şey olsun. Mesela o yüzden biz ne yapalım? Bununla ilgili üç yüz kırk dört diyelim. Böyle bir mesela barkod başlangıcı yok. Yani diğer barkod ürünlerde. Şimdi bunu üç yüz kırk dört yazdım stok kodunda. Burada sağ tıkladım. Burada kayıt kodu, yani kodu kayıt no ile tamamla var. Buna tıklıyorum. Bunun kısa yolu da kontrol Trabzon, yani kontrol T. Buna tıkladım. Gördüğünüz gibi tamamladı. Şimdi ismini girelim. Ne diyelim? Uzaktan kumandalı araba. Ya da başına şey koyalım şöyle. Oyuncak anlamına gelen. Uzaktan kumandalı araba ismini girdim. K D V'si on sekiz. Fiyatı işte yetmiş sekiz lira. Birimlere geldim. Adet yıldız F on dedim. Enter'la seçtim. Etiket basacaksam kat sayısına. Ben de bir tanesi bir adet dedim. Çünkü herhangi bir gramaj bilgisi olmaz bunun üzerinde. Benim için adettir yani. Bir tanesi bir tanedir. Buna da devam dedim. Buradaki veriyi de tamamladım. Şimdi grup tanıtım kodlarına geldim. Ana grubu oyuncak. Bakalım var mı? Yıldız F on dedim. Oyuncak yok. Yönetimden yeni kayıt. İsmine oyuncak, şey koduna oyuncak, ismine de oyuncak dedim. Sakladım.
Kapattım. Oyuncağı seçtim. İşte üreticisi Toys oyuncak diyelim. Sallıyorum, kafadan atıyorum şu an. O da yok. Açalım. Yönetimden yeni kayıt. Toys koduna, Toys ismine. Sakladım bunu da. Bunu da seçtim. Reyon grubuna da oyuncak diyelim. Yıldız F on dedim. O da yok. Açalım. Oyuncak, oyuncak. Sakla dedim. Oyuncağı da seçtim. Ana madde koduna, yani menşeine bu Japonya diyelim oyuncağa. Bakalım var mı? Japonya, Yıldız F on dedim. Japonya'da yok. Burada ülkeler arasında. Japonya, Japonya dedim, sakladım. Çünkü bu yerli üretim değil bu. Japonya'ya ait bir uzaktan kumandalı araba diyelim misal. Seçtim Japonya'yı da. Artık bu etikette yerli üretim logosu basmayacak. Sadece menşeine Japonya yazacak. Çünkü yerli üretim logosunu basmaması gerekiyor. Sadece Türkiye yazarsam basar yerli üretim logosunu. Burada birimleri de tam e, tanımlamıştım. Şimdi işlemim bitti. Sakladım bunu. Ekran boşaldı. Şimdi bu ürünü e, bir daha çağırmam gerekiyor. Bu ürünün adına nokta uzaktan yıldız F on diyorum. Çünkü hani kodunu hatırlayamayabilirim ama ismini hatırlarım. İsminden de e, bulabilirim. O şekilde çağırabilirim. Gördüğünüz gibi buldum. Enter dedim. Şimdi arkadaşlar burada barkod tanıtımına giriyorum. Yönetimden yeni kayıt diyorum. Enter'lıyorum. Şimdi bu kısım önemli arkadaşlar. Kodu kısmında tekrar üç yüz kırk dört yazıyorsunuz. Yani nasıl stok tanıtırken, yani stok kodunda üç yüz kırk dört e, yazdıysanız barkodu, yani barkodu kodunda da aynısını yapıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Ama bu sefer barkod oluştur diyoruz arkadaşlar. üç yüz kırktan, yani üç yüz kırk dörtten sonra barkod oluştur diyoruz. Bunun da kısa yolu Kontrol Bursa B. Kontrol B. Yani kontrole basıp tutarak Bursa'nın B'sine basarsanız aynı işlemi yapar. Ama sağ tıklayarak da yapabilirsiniz. Barkodu oluştur dedim. Burada kayıt no ile diyorsunuz. Kayıt no ile tıkladım. Barkodu da üretti. Enter'ladım. Geldi simgemde. Birimlerden adeti seçiyorum. Daha sonrasında sakla diyorum.
Böylelikle bu ürüne ben barkodu oluşturmuş oldum. Tabi bunun etiket basım işlemleriyle ilgili ilerleyen videoda anlatacağız. Siz bu videoları sırayla e, izlediğiniz için e, sırayla da öğrenmiş olacaksınız. Şu an barkodsuz ürünlere barkod tanıtma işlemi, yani barkod üretme işlemimiz bu kadar.